Evet efendim, herkese dünyanın yedi harikasından biri olan Chichen Itza'dan selamlar. Bu gördüğünüz muhteşem anıt tam bin yıllık.
When they found it first.
When they found it, when they found it for for the archaeologists, see,
Ben de aa, bunu bakın, bunu bulduklarında ilk böyleymiş.
yes,
Daha sonra restorasyon.
yes, start to
Ya. Bunların yapımı tam her bir piramidin elli yıl aralıklarla yapmışlar. İçinde bir piramit daha var ve onun içinde bir tane daha. Toplam bu binayı yapı, bu anıtı yapımı yüz elli yıl sürmüş. Bakın şu binanın içi böyle görüyorsunuz ve bunun altında senoto su kuyuları var. Is under the here.
underneath.
Wow.
See, this is one of the most important reasons to the Mayan they have to choose in this place because you, you have water. Water symbolizes life.
Ah.
No water, no life. Okay, that's why.
Wow, I see. Burayı seçmelerinin en önemli nedeni burun, bunun altında bu su kuyusunun olması. Bu su da hayatı temsil ediyor. Eğer su yoksa hayat yoktur. O yüzden burayı ibadet yapıyorlar. İbadet anıtı olarak inşa ediyorlar. Yani tanrılara ulaşmak istiyorlar. Şu an buradan bayağı etkilendim. Yani çok değişik bir duygu. Bu arada bu piramit, bunun dört tane tarafı var. Bu dört tarafı dört mevsimi temsil ediyor. doksan bir tane basamak var her bölümde. Bu doksan biri dört, üç yüz altmış dört ve en sonuncuyu da eklediğinizde tam üç yüz altmış beş sayısını elde ediyorsunuz. Bu da bir yılın toplam sayısı oluyor. Bu arada orada turistler alkışlıyorlar ve oradaki o kutsal kuş, Quetzal kuşunun sesi, bunu da nasıl yaptıkları bilinmiyor. Zaten bir sürü gizemler. iki bin yedi yılında Dünya Miras Listesi'ne giriyor burası. E çok güzel ya. Yani bu arada bu basamaklardan yukarıya çıkabiliyorsunuz. Daha doğrusu eskiden çıkılabiliyordu. Artık izin vermiyor hükümet. En tepeye çıktığınızda bu çevredeki bütün kutsal yapıları görebiliyorsunuz ama artık maalesef o mümkün değil. Bakın. Kuş sesini duyuyor musunuz? Evet, bu Mayaların Ya bu kuş sesini buraya nasıl verdiklerini tam açıklayamıyorlar. Gizem. Evet, Mayalar için yılan figürü çok önemli. Bakın burada iki başlı yılan figürü var ve yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül ekinoks tarih, tarihlerinde burada bir gölge oluşuyor ve siz bu yılan figürünü görebiliyorsunuz. Tabii ki bu arada en çok ziyaret edilen günler bu günler ama tabii ki ekinoks iki üç gün daha devam ettiği için yirmi dört Mart, yirmi beş Mart'ta da gelip bu gölgeyi görebilirsiniz. Günde tam buraya yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de on beş bin kişi ziyaret için geliyor. Bu arada Meksika'nın en çok ziyaret edilen arkeolojik yapılarından biri burası. Bu yılanın başında tüyler var. Dedi ki iki şeyi temsil ediyor. Dünyayı ve cenneti. Ben çok detaylar var. Buraya yaklaşılmıyor. Giremiyorsun. Gerçekten muhteşem.
Şu pencereler de ayları, haftaları tercih şeyi temsil ediyormuş. Onlar da elli iki haftaymış yani.
Wow. Boşuna miras, dünya miras listesine eklenmemiş. Görüyorsunuz.
Adam da yani
Mayalar zamanın çok ötesinde yaşamış bir topluluk. Burada astronomi, matematik, bilim, coğrafya hepsini konuşturmuşlar ve o yüzden de dünyanın dünya miras listesine eklenmiş. Bu arada neden böyle yüksek binalar yapıyorlar? Mayalar tanrıların yıldızlarda ve göklerde olduklarına inanıyorlar ve o yüzden de bayağı büyük binalar, göklere yakın binalar yapmak istiyorlar ki Tanrı'ya yakın olabilsinler. Orijinal temeli buradaymış. Bakın buradan başlıyor bu yapı. Çok ilginç. Bunu da yeni bulmuşlar.
See, it's bigger than the temple.
Aha. Bakın. Bakar mısınız merdivenlere? Toprağın altında. Şuraya bakın.
So the information for the yeah, on top is flat.
Ha, bakın. Bu da buranın küçük piramidi.
anything under it?
Bu da dansçıları, yani bu seremoni için, kutlamalar için dans yapıyorlar ya. Bu küçük tapınakta onları temsil ediyor. İlginç. Bakın burada da yılan figürü var. Zaten Apocalypto filmini izlediyseniz orada sürekli e, insanları kurban etmeye götürürken dans ediyorlardı. İşte bu piramit onları temsil ediyor.
Uh, one special point, you, the access point.
To go to the up top.
Oh, to top.
Uh-huh. Yes.
Aa, bakın buranın, bu piramidin içi böyle. Yani siz buradan bu yukarıya doğru ya da Senato'ya doğru, Senato'ya doğru ulaşıyorsunuz. Aa, bakın bu tanrının adı Çakmol. Mayalar için bayağı önemli. Bakın o iki e, büstün arasında bu tanrı bu ekinoks tarihlerinde o güneşi tutuyor, kaldırıyor güneşi ve burada da o yılan figür. kırkta doğduğunda böyle, beş kırk beşte ve en sonunda beş elli. Yani tam güneş doğduğunda burası şöyle oluyor ve e, yağmur tanrısı var.
Yes. A sport mask.
Ya yağmur tanrısı var burada da, bu senatonun içinde biliyorsunuz içinde senato vardı. Bağlantı muhteşem. Gracias.
Mm-hmm.
How I can say in Maya?
Jun Botik.
Yumbotik.
Jun Botik.
Jumbotik.
Thank you.
Jumbotik Maya dilinde teşekkür ederim. Jumbotik.
Jun Botik.
<laughs> What was the god name here?
Mm-hmm. Uh, Kukulkan.
Kukulka, you have that?
Kukulkan and also Chacmol. Still to the inside.
Chakmol? Yeah, inside, içinde.
Inside. Two pieces.
Two jaguar.
Chacmol and Jaguar. See, still to the inside.
This is the here.
Yes, it's still to the inside. Under the
Okay, dress. Chakmol,
Jaguar, Kukulkan, the god of the water, Jun Chak.
jaguar, Kukulkan. How god of the water.
Yes.
Alt, oh, cenote in under the ground.
The north side you will see, you, have you see for the, the door?
There ya.
Uh-huh, the door, you will see. You, you will see here our, our chambers.
Mayalar için bu bayağı önemli bir bitkiymiş. Bu arada aloe vera'ya benziyormuş. Bunlardan ürünler yapıyorlarmış, örüyorlarmış, sepet, kıyafet. Zaten buraya da biliyorsunuz bu binaları yapmak için, bu anıtları yapmak için buraya taş taşıyorlar. İşte bu bitkileri kullanmışlar. Mayaların en önemli bitkisi. Burada, bu ara, burada Mayalar bu ikili gruplar oyun oynarken dansçılar da burada danslarını yapıyorlarmış bu alanda. Burası dans yeriymiş yani Maya, Mayalarda. Bakın şu an yapı bozulmuş, bu şekilde kalmış. Takım yedi yedi on dört kişilik bir tane topu şu gördüğünüz halkalardan geçirmeye çalışıyorlar. Bakın orada da var. Burası birinin kalesi, burası birinin kalesi. Eğer o topu, bu arada sadece omuz, bacaklar ve ayak bileği kullanılıyormuş. Onun dışında hiçbir şekilde başka bir şey kullanılamıyormuş. Bir de raket varmış ellerinde. O raketle o topu şuradan bakın geçirmeye çalışıyorlarmış rakibin kalesinden. Ve kazanan da E, kimi kaynaklara göre kazanan öldürülüyor, yani Tanrı için kurban ediliyor, kutsal sayılıyor. Kimine göre de aslında kaybeden kurban yapılı, kurban sunuluyor Tanrı'ya. Bunu tam bilin. Burası Mayaların kütüphanesi. Mayaların bütün kayıtlarının tutulduğu yermiş. Toplam beş yüz tane kitapları varmış. beş yüzden fazla. Ama ne yazık ki bu İspanyol sömürgesiyle bu burası yakılmış ve o beş yüz tane Maya kitabı yok olmuş. üç tane kurtarılabilmiş. O üç tanesi de hiçbiri Meksika'da değilmiş. Yani aslında burada kazanan takımın mı e, idam, kazanan takımın mı Tanrı'ya kurban edildi yoksa kaybeden mi bilinmiyormuş. Çünkü Maya kaynakları burada harabeye dönmüş. Şimdi buradaki duvar süslemeleri var. İşte buradaki olay bu. Burada dönen olayları buraya kazımışlar. Bakın adamın kafasını kesmiş bıçağıyla. Bu dizlerin üzerinde ama kafa yok. Buradaki yılanlar da, yılanlar kutsal çünkü deri değiştirdikleri için e, hayatı temsil ediyorlarmış ölümden sonra. O yüzden de yılanlar bayağı önemliymiş Mayalarda. Ya bunlar Maya dilinde bir şey söylüyorlar. Oradan bir ses geliyor. This is you.
Yes, yes, yes.
Bakın daha önce tırmanılıyormuş buraya.
I'm a jump before I marry because now,
<laughs> Ya evlenmeden önce inceydim, şimdi göbeklim, bak o da öyle. <laughs> Old man say. This is you?
yeah,
Uh, I wish I be there. They don't allow.
in Ekbalam, in Ekbalam you could climb.
Böyle hemen karşınızda hediyelik eşyacılar. Bakın jaguarlar her yerde satılıyor. Çünkü jaguar Maya kültüründe güç anlamına geliyor. O yüzden de
Un dólar, un dólar, un dólar.
aha, her yerde böyle hediyelik eşyalar bulabilirsiniz. Gracias.
Un dólar.
Un dólar, amigos, un dólar, por un dólar, veinte pesos, un dólar, a un dólar.
<laughs> Gracias. Ay bunlar çok hoş.
¿Cuál te gusta?
Can I just...
How I am look? <laughs>
You look beautiful.
Thank you. Bu arada bu savaşçılar, savaşçılar böyle görünüyordu.
That's picture, that's for your mother-in-law. Excuse me.
Bu arada burada jaguar sesleri geliyor dedim. Jaguar mı var? Bu yaptıkları aletler jaguar sesini çıkartıyor. Bakın. <laughs> Gracias.
Jaguar.
Okay, can you do it?
Yes.
<laughs>
Good prices.
Biliyorsunuz önemli jaguar bunlarda.
To make it no problem. Everybody watch. Yes, it's only close.
Ben yapayım, sen beni çek.
Uh-huh. Blow open.
Blow.
How is it like this?
Uh-huh. Blow open. Blow. Yes, exactly.
Blow.
Yeah. Exactly. Yes.
Yavaş yap yap.
Hadi.
Yes. Exactly. Yes. I have a bigger. I have a small one. Yes, it's only a little bit practice.
Evet arkadaşlar, şu an Chichen Itza'dan anlatacaklarım bu kadar. Yani şu an çok sıcak. Saat on ikiye gelmek üzere öğlen. Yani size tavsiyem kesinlikle on iki beş arası gelmeyin. Hatta yapabiliyorsanız on birden önce gelin. Çünkü on birden sonra aşırı sıcak olmaya başladı. Ee, bir de akşam altı, altı, altıdan sonra gelin. Aşırı sıcak burası. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize şimdilik iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.